Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Adana ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. on beş Saimbeyli on dört bin otuz, on dört Aladağ on beş bin sekiz yüz elli beş, on üç Feke on altı bin yetmiş iki, on iki Tufanbeyli on altı bin altı yüz altmış, on bir Yumurtalık on sekiz bin altı yüz elli üç, on Pozantı yirmi bin beş, dokuz Karaisalı yirmi bir bin dokuz yüz altmış yedi, sekiz Karataş yirmi üç bin üç yüz yirmi bir, yedi İmamoğlu yirmi yedi bin üç yüz doksan dokuz, altı Kozan yüz otuz iki bin üç yüz yirmi, beş Ceyhan yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli beş, dört Sarıçam iki yüz sekiz bin iki yüz yirmi yedi, üç Çukurova üç yüz seksen dokuz bin üç yüz on dokuz, iki Yüreğir dört yüz yedi bin elli dört, bir Seyhan yedi yüz doksan iki bin beş yüz otuz altı. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Adana nüfusu iki milyon iki yüz altmış üç bin üç yüz yetmiş üç. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.